Online üzerinden gelen bir soru var. Onu size yöneltmek istiyorum. Tevrat'ta Allah'ın gelmesine rağmen orada yaratıcının adı Yehova olarak geçerken Kur'an-ı Azimüşşan'da ise Allah olarak geçmektedir. Bunun arasındaki fark nereden kaynaklanıyor?
Teşekkürler efendim. Şimdi Kur'an-ı Kerim bize Allah ile birleştirdi. Yani Allah'ın tanımını yaptı. Ve Kur'an-ı Kerim'e göre Allah'ın zati isim, onun kişisel isim Allah'dır. Yani Allah'ın adı Allah'dır. Ondan sonra değişik sıfatlar vardır. Mesela Fatiha suresinin başlangıçta Allah diyor Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Allah'ın adı ile başlıyoruz. O Rahmandır. Yani sormayan, istemeyen bile bize veriyor. Ve o Rahim'dir. Yani eğer biz kendisinden dua ediyorsak veya bir şeyler elde etmek için uğraşıyorsak Allah Teala onun bir güzel bir neticesi bize veriyor.
Evet.
Bu her ikisi sıfattır. Yani Allah onun ismidir, zati ismidir. Ve ondan sonra Rahman ve Rahim onun sıfatlarıdır. Genellikle şöyle bir deyim var. Yani Allah'ın 101 tane sıfat vardır. Tabii 101 tane diyebiliriz. Yani bu yanlış değildir. Ama aslında 101 tane sıfat yok. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor Rahman suresinde Kulla yevmin huve fi şan. Her gelecek dakikada veya ve saniyede ve her gelecek günde, her gelecek ayda, her gelecek senede Allah'ın değişik sıfatlar zuhur ediyor. Yani Allah'ın sıfatları aslında sayılmaz bir şekilde mevcuttur, sayılı bir mevcuttur. Biz onu sayamayız. Onlardan bir tanesi Yehova'dır. Mesela Hindu dinlerde Krishna diye olabilir. Başka bir mesela Om diye bir kelimesi var. Aynen Budistlerin başka bir şekilde Allah Teala'nın isimleri veriyorlar. Şimdi onlar da Allah'ın sıfatlarıdır. Ama Allah'ın gerçek ismi Allah'dır. Kur'an-ı Kerim içinde mesela Gafur kelimesi var, Rahim kelimesi var. Ondan Zuntikam kelimesi var, intikam alan var, bağışlayan var, Malik-i Yevmiddin var, Malik kelimesi var Allah Teala'nın sıfatlardan bir tanesi. Yani kıyamet gününün sahibi Allah Teala'dır. Ne isterse onun Ona göre hesaplaşacaktır insanlarla. İsterse günahkar insanlara başlayacak, isterse eğer ceza vermek isterse onlara ceza verebilir. Bu değişik sıfatlar vardır. Onun için dediğim gibi Allah kelimesi Allah'ın kişisel ismidir ve değişik sıfatlar vardır. Onlardan bir tane Yehova sıfatı da olabilir.
Evet. Çok teşekkür ederim. Doktor Muhammed Celal Şems Bey, selamun aleyküm. Hikmeti nedir?
Şimdi o soruya gelmeden önce demin Hazreti Allame Münir Münevver'e sorduğunuz soruya biraz Bir şeyler eklemek istiyorum.
Lütfen efendim, buyurun.
Yahudilerde Yahova var Allah'ın adı olarak. Aslında Hazreti Allame'nin de buyurduğu gibi Allahu Teala'nın kişisel ismi birdir. O yalnız İslam dininde vardır. O da Allah'tır.
Evet.
Diğer dinlerde onun sıfatlarından bahsedilmiştir.
Evet.
Ve yahut zamirlerinden bahsedilmiştir. Mesela bu Yahova, Ya ismi nidadır. Birisini çağırmak için, seslenmek için kullanılır. Ya ve huva e filan demektir. Ya e filan.
Evet.
Ve o huva kelimesi Kur'an-ı Kerim'de de var. Huvallahul halikul bariul musavviru. Huva, o yaratan odur. İşte o manada Onlar Yahova dediler.
Evet. Evet efendim.
Fakat biz onu inkar etmiyoruz. Bizde de var Huva Kur'an-ı Kerim'de.
Tamam.
Fakat onun asıl ismi Allah'tır. Hazreti Allame'nin buyurduğu gibi ve o başka hiçbir dinde yoktur.
Evet efendim.